Likidite bulucu göstergesi TradingFinder sitesinde çeşitli platformlar için sunulmuştur. Bu bölümden MetaTrader dört ve MetaTrader beş platformları için gösterge dosyasını indirip grafikte çalıştırabilirsiniz. Ayrıca yatırımcılar göstergenin nasıl çalıştığını öğrenmek için bu sayfaya sahip olabilirler. Navigatör bölümünden gösterge dosyasını seçiyoruz ve dosyayı grafiğe sürükleyerek göstergeleri çalıştırıyoruz. Elo Del seçeneğinin tam bölümünden bu basın kontrolünü etkinleştirmek için bize dikkat edin ve ardından onay seçeneğine tıklayın. Göstergeleri grafikte aramaya ve dinamik destek seviyelerini çizim yapmaya başlıyoruz. Bu, trend çizgisi şeklinde ve statik likidite seviyeleri çift dip veya çift tepe şeklinde görünmektedir. Ayarlar bölümünde giriş kısmında bizim için seçenekler mevcut. İlk kısım, gösterge için özel tema veya şablon ayarları ile ilgilidir. üç bölüm vardır: Açık, koyu ve özel. Açık seçeneğini seçtiğinizde grafikte açık bir şablon uygulanır. Grafikteki şablon, koyu seçeneğiyle koyu bir şablon seçildiğinde uygulanır ve özel seçeneğiyle kendi özelleştirilmiş şablonunuzu korur ve yalnızca göstergeleri grafikte çalıştırır. Sonraki bölüm, göstergenin ayarlarıyla ilgilidir. Statik çizgilerin ayarları sıfırdan on dörde kadar değiştirilebilir. Bu sayının değeri ne kadar yüksek olursa ve on dörde yakın olursa daha fazla statik seviyeyi bize gösterir. Sonraki bölüm dinamik çizgilerin ayarlarıyla ilgilidir. Bu ayarlar on dörtten bire kadar değiştirilebilir. Bu sayı aşağıya doğru azaldıkça daha fazla likidite seviyesi ve dinamik çizgi gösterir. Sonraki bölüm statik pivot ayarlarıyla ilgilidir. Dinamik pivot ayarları ve üst statik çizgilerin gösterilmesi veya gizlenmesi ile ilgili ayarlar bulunmaktadır. Üst statik çizgilerin renklerini ve çizim türlerini değiştirebilirsiniz. Sonraki bölüm alt statik çizgilerin gösterilmesi veya gizlenmesi ile ilgilidir. Alt statik çizgilerin renkleri ve çizim türleri nokta, kesik veya katı olarak değiştirilebilir. Sonraki bölüm üst dinamik çizgilerin gösterilmesi veya gizlenmesi ile ilgilidir. Bu çizgilerin renkleri ve çizim türleri de ayarlanabilir. Son bölüm ise alt dinamik çizgilerin gösterilmesi veya gizlenmesi ile ilgilidir. Bu çizgilerin renkleri ve çizim türleri değiştirilebilir. Burada karanlık şablonu seçiyorum.
Ve çizgilerin rengini değiştiriyorum. Bu bölümde mavi, yeşil ve mavi ile yeşil rengini seçiyorum ve ardından değişiklik yapıyorum. Burada şablonum değişti. Dinamik çizgilerim mavi, alt, statik çizgilerim ise yeşil oldu. Tamam arkadaşlar. Bu göstergenin eğitimine son verdik. Görüşlerinizi ve önerilerinizi bizimle paylaşmaktan memnuniyet duyarız.